Değerli arkadaşlar, sadece Türkiye'de değil, dünyanın hemen her yerinde medya yeniden yapılandı. Yani esasında medyanın bizim gençliğimizdeki klasik refleksleri, fikri takip geleneği, ne oluyor ne bitiyoru düzenli olarak takibi gibi konular biraz askıya alınmış gibi gözüküyor. Daha çok yöneticilerin, siyasilerin, devlet adamlarının ilgi alanlarıyla bağlantılı bir medyayla karşılaştık. O nedenden belki de siz YouTube'da veya diğer mecralarda daha bağımsız gazetecileri izlemeyi tercih ediyorsunuz. Çünkü kurumsal olarak çalışmalarını sürdüren yayın kuruluşlarında ibreler çok oynak. Mesela e, Trump göreve geldi. Dedi ki ben bir aya kadar bu Ukrayna Savaşı'nı bitireceğim. Oo, herkes yüklendi. Her yer manşetler. Her dakika insanlar Ukrayna, işte Riyad toplantıları, Moskova toplantısı, Amerika toplantı, o toplantı, bu toplantı. Sonra anlaşıldı ki o savaş bitmeyecek. Daha doğrusu şöyle, zaten bitmeyecekti. Uzun bir savaş olduğunu hepimiz anlamıştık ama en azından Trump da anladı. Trump da anladı ve sonuç. Şimdi bakıyorum en iddialı yayın organlarında bile tek sütun falan. Oysa esasında Ukrayna'da Trump'ın iş başına gelmesinden sonra önceki dönemden orantıladığınızda kan gövdeyi götürüyor. Öyle böyle bir savaş yok. Bütün cephelerde Trump e, ne derse desin Putin saldırıya geçmiş vaziyette. Yani tanımıyor Trump, Mramp falan filan, hiç barış marış hiçbir şey tanımıyor. Ve gerçekten bakın, Ukrayna Savunma Kuvvetleri Başkomutanı Oleksandr Siriski dokuz Nisan'da verdiği röportajda bu sonbaharda Rusya ile ortaklaşa yapılması beklenen büyük çaplı Belarus Zabat, Zabat Batı demekmiş, iki bin yirmi beş tatbikatının yeni bir işgal harekatının başlangıcı olabileceğini söyledi. Şimdi şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Önce şunu bir bitireyim. Diyor ki bütün askeri tatbikatların bir amacı vardır ve bu amaçlardan biri de giz, gizli e, grupları oluşturmaktır. Tatbikatların ortaya çıkması birlikleri belirli bir yöne yeniden konuşlandırmanın, transfer etmenin ve yoğunlaştırmanın en kabul edilebilir yoludur. Yani diyor ki bu tatbikatları ilan edecekler, kendi birliklerini bir yerlerde toplayacaklar. Belarus birlikleri de toplanacak.
Tatbikat sonra başka bir tatbikat olacak. Ama o arada her, her, soran herkese efendim biz yıllık tatbikatımızı yapıyoruz diyecekler diyor. Ve e, Rusya'nın iki bin yirmi ikideki Ukrayna işgali aynen böyle başlamıştı zaten. Aynen Şubat ayında e, senaryonun tekrarlanıp tekrarlanmayacağını bekleyip beklemediğini sordu. Çünkü o sırada Rus birlikleri Belarus'a geçti, hatırlayacaksınız. Orada tatbikat yapıyoruz ayağına. Bir baktık ki bir gece veya bir sabah e, Kiev yolundalar. Büyük savaş öyle patladı. Hepimiz bu tatbikatların sona ermesini ve Rus birliklerinin kendi topraklarına dönmesini umuyorduk. O dönemden bahsediyor. Ancak bu tatbikatların uzatılmasına karar verildiğinde gerçekte neler olduğu, olup bittiği bizim için netletmiş, netleşmişti diyor. Yani e, ne zaman ki uzattılar tatbikatı biz anladık ki diyor bunlar bize bir saldıracaklar. E, bu aynısı tekrarlanır mı? Ben şu an için öyle düşünmek istemiyorum. Beklemek lazım diyor. Beklemek lazım. Yani temkinli bir cevap veriyor ama sonuç itibariyle Siriski Rus güçlerinin son kırk sekiz saatte Sumi ve Harkov bölgelerine yönelik genel taarruz başlattığını da açıkladı. <coughs> Özür dilerim. Yani esasında şu anda Ukrayna topraklarının iki bölgesinde, Sumi ve Harkov bölgelerinde Rus birliklerinin genel taarruzu yaşanıyor. Bu beklenilen bir olay. Sumi özellikle uzun süredir bekleniyordu. Yani yetmiş beş bin e, kadar bir e, ordu mensubunun, Rus ordu mensubunun oraya biriktiği biliniyordu zaten. Vladimir Zelenski de Rusya'nın Sumi ve Harkov e, bölgelerine saldırı hazırlığı yaptığı yönünde bir açıklama yapmıştı. Başkanın kesinlikle haklı olduğunu ve bu saldırının fiilen başladığını söyleyebilirim diyor. Siriski bunun bir kanıtı olarak yaklaşık bir haftadır Rusya'nın tüm büyük yönlerde saldırı operasyonlarının ikiye katlandığını duyuruyor. Şimdi Rusya bu kadar saldırganı nereden buluyor? <laughs> Değil mi? Yani çok çok kayıp veriyorlar. Bu tamamen cebe kuvvet bir durum. Bir e, sözleşmeli personelin, savaşa gidecek sözleşmeli personelin daha imzayı attığı an Rus hükümetinden aldığı para kırk bin dolar. kırk bin dolar. Ve bu kırk bin dolar Rusya'nın fakir bölgelerinde, Türklerin de yoğun olarak yaşadığı fakir bölgelerinde bir servet. Çocuk İmzalıyor. Eşi ve çocuklarına parayı emanet edip gidiyor. Ya esasında buralarda o kadar çok film konusu çıkacak ki yakın bir zamanda. Ya tamamen bazı gençlerin, Rus veya Türk veya Dağıstanlı, bazı gençlerin kendi çocuklarının geleceğini kurtarmak maksadıyla ölüme gittikleri ifade ediliyor. Böyle bir durum var. Nitekim iki tane Çinli de yakalandı. Üzerlerinden kimlikleri falan çıkmış. Çin Halk Cumhuriyeti onayladı. Doğrudur dedi. Bu, biz, biz o kadar söylüyoruz. Bütün Çinlilere emrimiz var esasında devlet olarak savaş bölgelerinden uzak durun diye dedi. Ama bizi dinlemeyenler de çıkıyor dedi. Onlar da aynı şey şöyle demişler. Biz ilk etapta üç bin dört yüz dolar aldık. O Çinliler için de iyi bir para demek ki. Sonrasını da alıyorduk falan filan. Şimdi böyle bir durum var. Ee, ve Siriski Rusya'nın Ukrayna'nın içlerine doğru ilerlemeyi amaçlayan stratejik taarruz operasyonunu sürdürdüğünü, Donetsk ve Luhansk bölgeleriyle Herson ve Zaporijya bölgelerinin bir kısmını tamamen işgal etmeyi hedeflediğini de söylemiş. Ukrayna'nın sınır bölgeleri olan Harkov, Sumi, Sumi ve Çernihiv'de tampon bölge oluşturmaya çalıştığını da sözlerine eklemiş. Yani oralarda da tampon bölgeler oluşturuyor diye. Yani e, gerçekten büyük bir e, savaş, büyük bir kayıplar zinciri var. Ve e, bir yönüyle baktığınız zaman e, notlarıma bakıyorum şöyle sizlere aktarmadığım bir yer var mı diye. Evet, var. Belgorod e, harekatı da bu arada Ukrayna'nın sürüyor. Rus tahkimatlarının birkaç katını aşmış durumda Ukrayna ordusunun oradaki personel sayısı ve ciddi bir ilerleme göstermiş durumda. Bir üçgen şeklinde bir bölgeyi tıpkı Kursk'ta olduğu gibi kontrol altına almış bulunuyorlar. Orada da çok büyük bir savaşın, yakın bir zamanda daha büyük bir savaşın patlayacağı ifade ediliyor. Ukrayna e, ilkbahar, yaz ve sonbahar ayları, yani önümüzdeki altı ila yedi ay içinde gerçek anlamıyla çok büyük olaylara gebe. Hoşça kalın.